Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sonunda beklediğimiz duyuru açıklandı. 30. dönem POMEM'in 3. yedek planlama sonuçları açıklanmış bulunuyor değerli arkadaşlar. Buradan yedek kaça geldi? Hemen onlara siz anlatacağım değerli arkadaşlar. Ancak burada videoya geçmeden önce sizlerden ricam süreci takip etmek, aynı zamanda bana destek olmak için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Burada değerli arkadaşlar biliyorsunuz ikinci yedek planlamada ön lisans, zaten lisans erkeklerde kontenjan dolmadığı için yedek çağrısı yapılmadı. Ön lisans erkeklerde de ikinci yedek planlamada 103. yedek adaya kadar gelmişti değerli arkadaşlar. Hemen şöyle kalemle de yazalım. Ön lisans erkeklerde 103. yedek adaya kadar geldi. Üçüncü yedek planlamada 36 kişi de alarak arkadaşlar toplamda 139. Yedek adaya kadar sıra gelmiş bulunuyor. Ön lisans erkeklerde değerli arkadaşlarım, bunu buradan belirtmiş olalım. Hemen şuraya da tekrardan üst üzerine yazalım. 139. Değerli arkadaşlar, burada lisans kadınlarda ikinci yedek planlamada 36. Kadın adayımıza kadar sıra gelmişti. Bu planlamada 19 kişi daha alarak toplamda lisans mezunu kadın adaylardan 55. yedek adaya kadar sıra gelmiş bulunuyor değerli arkadaşlarım. Ön lisans kadın adaylarda 17. yedek adaya kadar sıra gelmişti. 6 kişi daha alarak toplamda 23. yedek adaya kadar arkadaşlar sıra gelmiş bulunuyor. Ön lisans yedek kadın adaylarda değerli arkadaşlarım. Bu planlamayla birlikte süreç sonlandı. Yani bundan sonra 30. dönemle alakalı bir yedek planlaması yapılmayacak. Onu da buradan sizlere belirtmiş olalım. Şimdi 31. dönem POMEM'le alakalı da arkadaşlar kısa bir bilgilendirme yapayım. Dün de zaten bilgilendirme yaptım. Ondan sonra bu yedek planlama sonuçları açıklandı. Yani yılbaşından önce muhtemelen 31. dönem POMEM ilana çıkabilir. Mutlaka süreci takipte kalmanızı ben şiddetle tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Herhangi bir gelişme olsa da bilgilendirme yapacağım. Süreci takip etmek, aynı zamanda bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videoları beğenmeyi. Buradan her şey gönlünüzce olsun diyorum. Geceniz güzel olsun. Hoşça kalın.